Sevgili dostlar, herkese günaydınlar, mutlu, huzurlu haftalar. Evet, yeni bir haftaya ayın Yengeç Burcu'ndaki seyriyle ve İkizler yeni ayının hızlı yenilenme enerjileriyle giriş yapıyoruz. Ay Yengeç Burcu'nda ve daha çok nostalji kokan anılarımız gün yüzünde olabilir. Evet, Jüpiter ve Satürn arasındaki uyumlu atmosfer bireysel olarak bize ileriye yönelik plan ve projelerimizde kontrolü elden bırakmazsak fazlasıyla başarıyı vaat eden bir büyümeyi işaret ediyor olabilir sevgili arkadaşlarım. Hani böyle olumlu yönde de bakarsak topraktaki mahsullerin verimliliğinin artabileceğini de işaret ederken ekstra olarak da gayrimenkul fiyatlarının maalesef üzgünüm ama yukarı yönlü olabileceğini de işaret edebilir. Güneş ve Neptün arasındaki uyumsuz atmosfer altında başladığımız haftanın bu ilk gününden itibaren lütfen bağışıklık sisteminizi de korumaya ekstra olarak özen gösterin. Hepimiz için güzel bir gün olması dileğiyle sevgiler, mutlu günler.